Maksut!
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Maksut!
Ne var Yörükhan? Hayırdır?
Elif nerede lan? Ne yaptın karıma?
Manyak mısın lan sen? Onu sana sormak lazım. Elif'i sen öldürdün. Asıl benim sana hesap sormam lazım. Elif'im nerede? Ne yaptın diye.
Bana bak. Elif'in başına ne geldiyse hep altından sen çıktın. Kaçırdın mı lan karımı?
Ha, ben kaçırdım. Doğru diyorsun. Burada burnun dibinde saklıyorum. Ya arkadaş, Elif gitmiş, ölmüş. Denizin dibinde sır olmuş. Ben onun kılına zarar vermemişim. Senin gibi adamların gazabından yıllarca onu korumuşum. Başaramamışım, ölmüş. Sen bana neyin hesabını soruyorsun Yörükhan?
Numara yapma lan bana. Ne yaptın ona?
Lan benim yanımda olsa, bende olsa ben burada olur muyum? He? Alırım giderim başka diyarlara. Kralı olsa bulamaz. Keşke bende olsa. İzimizi bulamazsın. Ama sen öldürdün Elif'i Yörükhan. Sen öldürdün.
Ulan bunun altından da sen çıkarsan var ya Maksut, seni yaşatmam. Yaşatmam. Anladın mı?